Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Salı günü AK Parti genişletilmiş il başkanları toplantısında Merkez Bankası'nın rezervlerinin yüz dokuz milyar dolar olduğunu söylemiş ve önümüzdeki günlerde bu rezervin yüz on beş milyar dolara çıkacağını söylemişti. Erdoğan'ın rezerv açıklaması sonrası Türkiye'nin I M F'den borç aldığı iddiaları ortaya atılmıştı. Hazine ve Maliye Bakanlığı konu hakkında detaylı bir açıklama yaparak iddiaları yalanladı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Türkiye'nin I M F ile herhangi bir anlaşma imzalamadığını belirten açıklamada I M F'nin koronavirüsle mücadele kapsamında üye ülkelere altı yüz elli milyar dolar koşulsuz rezerv desteği sağladığı ve söz konusu altı nokta üç milyar doların da Türkiye'nin payına düşen miktar olduğu belirtildi. Basın yayın organlarında I M F, S D R tahsisatına ilişkin gerçeği yansıtmayan bilgilerin yer aldığı ve tezvirat yapıldığı görülmektedir. Ülkemiz bin dokuz yüz kırk yedi yılından bu yana I M F üyesi olup bahse konu kuruluşta sözde sıfır nokta doksan sekiz sermaye payına sahiptir. I M F yirmi üç Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Covid salgını nedeniyle üye ülkeleri desteklemek amacıyla toplam altı yüz elli milyar A B D doları tutarında C D R tahsisatı, başka bir ifadeyle koşulsuz rezerv desteği sağlamıştır. C D R tahsisatları üye yüz doksan ülkeye kota payları oranında yapılmaktadır. Örneğin bu son tahsisatla A B D'ye yüz on iki nokta dokuz milyar A B D doları, Almanya'ya otuz altı milyar A B D doları, Güney Afrika'ya dört nokta on beş milyar A B D doları tutarında rezerv imkanı sağlanmıştır. Türkiye ise I M F'deki kota payına karşılık gelmek üzere altı nokta üç milyar A B D doları tahsis edilmiştir. I M F ile bu konuda bir anlaşma imzalanmamış ya da program ilişkisine girilmemiştir. Bu imkan tüm üye ülkelerin kullanımına açılmış bir kaynaktır. C D R tahsisatı tutarı ülkeler arası rezervlerimizde yer almakla birlikte bakanlığımızın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası nezdindeki hesaplarında takip edilecektir. C D R tahsisatına ilişkin bilgilere I M F'nin internet sitesinden ulaşılabilmektedir. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.